yirmi üç Eylül'den herkese selamlar, iyi haftalar diliyorum. Bugün pazartesi, normalde bahisçiler için sıkıntılı gün. Fakat altı tane maç seçtim. üç maç bu videoda, üç maçta YouTube KATIL özel videoda var. Kanalın açıklamasında, yani video açıklamasında katıl linki var. Oradan kanala katılın. altı maçı önünüze koyun, değerlendirin arasından iki üç tane. Bazen altı maçtan birini bile alıp değerlendirenler, faydalananlar oluyor. Bunları genel olarak toplu bir kombin gibi değil de seçenek olarak düşünürseniz belki sizin kafanıza yatmayan şeyler olur. Benim yanlışımı düzeltirsiniz. Ona göre bir şekilde kazanırsınız diye düşünüyorum. Dediğim gibi toplamda altı tane maç var. üç maç bu videoda hızlıca veriyorum. Birinci maçım Atalanta Como maçı. Burada ben iki buçuk üste yöneldim. Abi çok şaşırttın bizi üst diyerek falan diyenler olabilir. Ben artık artık değil, zaten genel olarak hep gollü maçlara yönelmeye çalışıyorum. Bir iki gün öyle Barcelona'yı falan denedik. Taraf girdik. Ağzımızın payını aldık. O yüzden yine gollere yönelmeye devam edelim. Dün güzel geçti. Pazar on numara geçti. Haftayı güzel bitirdik dediğim gibi. Şimdi burada üste yönelmemin sebebi sadece Atalanta değil, Como'nun henüz iki puan toplamasına rağmen iyi futbol oynaması. Yani bence Como bugün Atalanta'ya gol atar. Maçın üste gitmesine yardımcı olur. Yani Como kötü bir takım değil. Başında Fabregas var. Bir iki maçını da izledim. İyi futbol oynuyor. Kaliteli futbolcular var. Belotti'yi falan da almışlar öyle tecrübe olsun diye. Hani iyi bir yapılanma yapmışlar. Bir de başında futbolu çok iyi bilen bir adam var. Fabregas var yani. Bugün Como Atalanta'yı yense benim için sürpriz değil. Tabi burada Atalanta ağır favori. bir otuz dokuz bir kırk oranı var ama ben şöyle düşündüm. Dedim ki Como bunlara bir tane gol atar. Maç bir şekilde üste gider. iki buçuk üst aldım. İkinci maçım Gaziantep Trabzon maçı. Yani bir sonraki maçım, üçüncü maçım da Göztepe Kayseri maçı birlikte değerlendirilebilir. Önce Gaziantep maçıyla alakalı şunu söyleyeyim. Trabzon'a geçen hafta güvendim ama Trabzon'da rezil bir savunma var. O yüzden Antep Trabzon'a gol atar. Trabzon'un da artık kredisi kalmadığı için mutlaka gol atacaktır. Burada yine Trabzon'a yüklenmeler görüyorum ama ben bir daha Trabzon'a güvenmem. Şimdi güvenmeyiz, gider üç sıfır falan kazanır. Ona da bir şey demiyorum. Ama ben iki tarafta gol atar diyorum. bir altmış iki oran açmışlar. K G var aldım karşılıklı gol. Üçüncü maçım ve son maçım Göztepe Kayseri maçı. Burada da yine aynı tercihe yöneldim. bir altmış altı oranı var. K G var aldım. Sebebi şu. Kayseri Trabzon maçında özellikle ilk yarı maçı beş sıfır altı sıfır yapacak potansiyelde pozisyonlar yakaladı ama beceriksiz adamlar sayesinde iki sıfır bitirip sonra iki iki falan kaldılar. Göztepe'de içeride boş geçmez. Bence iki tarafta burada da gol atar. K G var aldım. Özetle üç tane maçım var. Oranlar da fena değil. Yani bir elli beş, bir altmış iki, bir altmış altı falan güzel oranlar var. Arasından kafanıza yatanları seçin. üç maçım var. Atalanta Como iki buçuk üst. Antep Trabzon karşılıklı gol var. Göztepe Kayseri maçı da karşılıklı gol var diyorum. üç maçta diğer videoda var. Bakın, seçin, değerlendirin. Görüşmek üzere.